With cherry and cinnamon, orange and chili, no spice.
Neyse ki korktuğumuz gibi değilmiş. Yeni bir ülke Estonya'dan herkese merhaba. <laughs> Bir ülkeyi daha geride bıraktık ve az önce Estonya sınırına girdik. Tallinn'e doğru yol alıyoruz. Yolumuzun üstünde bir yer var. Park for Night'tan bulduğum su.
Su dolduracağız yine.
Suyumuz azaldı çünkü su doldurmamız gerekiyor. Hem orada bir yine duşumuzu alırız, tuvaletimizi yıkarız.
Bir takım temizlik işi.
Aynen.
<laughs>
Bol suyla temizliğimizi yaparız. Ondan sonra da Tallinn'e geçeriz. Muhtemelen bugün iptal olur. Saat kaç? 7 aynen. Bizim oraya varmamız saat 9.30 falan bulur muhtemelen. Belki bir gecesini turlarız Tallinn'in de. Öyle yani. Şimdi Tallinn'e doğru ilerliyoruz. Tallinn'den günaydın. Dün gece 12.30 falandı sanırım. Tallinn'e vardık. Park edeceğimiz yere geldik. Yine tabii gördüğünüz gibi bir stadyum yanındayız. Stadyumlar söylediğimiz gibi bizi hep mutlu ediyorlar. Böyle geldik. Yine çok geniş bir parkı var. Ve bu parklarından sadece biri. Stadyumun etrafında, arkasında, önünde, sağında, solunda her yerinde böyle park yapmışlar. Tabii ki çok güzel, ücretsiz. Biz de hemen burada yerimizi aldık. Hava yine tahmin ettiğiniz gibi soğuk, kapalı. İnşallah öğlene doğru güneş açar. Rahat rahat gezeriz diye umuyoruz.
Allah! Üf! <laughs>
I got that fire light.
Aa, çok zor ya küçük bir yerde bir şeyler yapmak.
Deme öyle.
Zor ama yani. Oraya koyuyorsun, oradan o var, buradan bu var.
Deme. Yumurtaları mı atacaksın şimdi?
Şimdi değil yani, az sonra. Az sonra.
Biraz güneş açtı.
Ya açsan olur Allah aşkına. Güneş yok.
Bak. Evet, Duygucuğum yine bize kahvaltı yapıyor. Ben yine teknik detaylardayım.
Aa, ne kadar şaşırtıcı bir şey.
<laughs> Tabii ki de canım yani.
Sürekli teknik detayla ilgili bir işimiz var çünkü Kaan çok meşgul, çok yoğun.
Evet. Her şehrin videosunu düzenlemek kolay mı sanıyorsun?
Hiç değil, hiç.
Evet.
Evet.
Bu arada şu bilgiyi de vereyim. Burada görmüş olduğunuz karton, ocağın etrafını biz çevirdik onunla.
Bu çirkin karton, evet, çok önemli bir görevi var.
Ama çok işe yarıyor. Evet, özellikle kızartma vesaire yaparken yağ sıçramasını çok iyi engelliyor.
Bunun varmış. Ocak etrafı için bir işte aparat varmış. İşte bizim böyle bir cahilliğimizden <laughs> dolayı.
Evet, biz kendimiz ürettik. Biz bilmiyorduk hani böyle bir şeyin satılacağını. Biz geçen sene Yunanistan'da gezerken benim aklıma gelmişti böyle bir şey yapmak. Orada da işte bir karton bulmuştuk. Onunla böyle çevreledik etrafını ama sonra tanıştığımız bir arkadaş bunun hani satıldığını söylemişti hazır olarak ocaklar için.
Evet.
Bilmiyorduk. Seneye ondan alırız.
Cahillik böyle bir şey. <laughs>
Ama çözümü ürettik mi ürettik.
Evet.
Şimdi size hazinemizi <laughs> göstereceğiz. Hazinemizden zeytin çıkarmamız gerekti.
Karavanın en zor görevi bu.
Evet. Ya zor değil aslında. İki sünger çekiyorsun ya.
Zor değil mi? <laughs>
İki sünger aldın, tamam işte.
Zor. Benim tokam.
Bak tokan düşmüş buraya. Ta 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 tam. <laughs>
Şimdi
Evet, hazinemiz burası.
ne taraftaydı?
Zeytinler mi? Zeytin burada olabilir. Turşu burada bak.
İşte buldum. Ha, o kadar kolay oldu ki.
Nerede? Ha, kolaydaymış. İyi.
<laughs>
Çünkü bunun altı bayağı bir derin.
Bizim mi bu kadar da yerin altında var oğlum?
<laughs> Bulmak zor oluyor. Geçen ne ararken bayağı zorlanmıştık ya.
Turşuydu galiba.
Turşu ararken bayağı zorlanmıştık. Şimdi de değmezler, tamam. İşte böyle stoklarsanız siz de ucuza gezebilirsiniz. <laughs> Tallinn şehir merkezine doğru şimdi yola çıktık. Bisikletleri almadık çünkü 2 kilometre uzaklığı kaldığımız yere. Yani bizim için gene düşük bir kilometre.
Tallinn de küçük.
Tallinn de küçük, gezilecek yerler de yan yana.
Yani büyük değil.
O yüzden çıkarmadık, hiç uğraşmadık. Zaten 2 kilometre bizim için çıtır çerez. Biz çünkü Balkanlarda karavan yokken gezerken 42.000 adım atmış insanlarız. O yüzden bize çok...
Rekorumuz o galiba, bilmiyorum.
Evet, rekorumuz o. 42.000 adım. O yüzden yürüyoruz. Evet, şimdi bir kilisedeyiz. Duygu ilkokul yıllarını hatırladı. Benimki de öyleydi gerçi. Okuyunca elmalarımız kızarırdı. Burada da herhalde hatim edenlerin <laughs> elmaları kızarmış.
4 kere haca gittik geldik. Ana daha söyle.
Çünkü tarih falan yazıyor ismi.
Belki evlenenlerdir. Burada evlendikleri günü böyle yazdılar.
Sanmıyorum ya. Bu daha çocuksu bir şey bence.
Bu kule Baltık ülkelerinin en geniş topçu kulesiymiş. Yanında da 1373'ten kalma bir kale kulesi yer alıyor.
Biz şimdi Toompea Tepesi'ndeyiz. Tallinn'in yukarıdan izlenebilecek noktalarından bir tanesi. Aynı zamanda burası Toompea Kale bölgesi. Arkamda gördüğünüz parlamento binası güncel olarak bu bina bu bölgenin içerisine inşa edilmiş. Kale ise 1227 yılında Kılıç Şövalyeleri tarafından yapılıyor. Daha sonraki yüzyıllarda da işte Estonya'yı hangi yabancı imparatorluk işgal ederse bu kaleyi üs olarak kullanmış. Hemen yanımızda da Rus Ortodoks Kilisesi var. 19. yüzyıldan kalma bir kilise.
Bazı kiliselerin sadece dışlarını çekiyoruz çünkü içeride yasak oluyor hani görüntü almak, fotoğraf çekmek. Özellikle Ortodoks kiliselerin daha katı bu konuda. Kayda, görüntüye izin vermiyorlar. O yüzden de onları ekleyemiyoruz biz de. Bu da mesela ben Türkiye'de görmediğim için anlatmak istedim. Evdeki robot süpürgelerin çim biçme için yapılmış hali. Çim robotu. <laughs> Böyle kendisi takılıp geziyor buraları. Kesiyor, biçiyor, ayarlıyor. Evet, şimdi magnetçi bulduk bir tane. Duygu ekmeğinin peşinde. Neler buldun?
Daha ucuzunu buldum.
Aa, çok iyi. 50 cent.
Ne güzel aynısı ki.
Bu daha ince sadece, ne fark eder?
Ha, malzeme olarak da aynı.
Evet.
Ya bize hatıra olsun yeter. Bak şu güzel, şu alttaki. Şu iyi değil mi?
Bu mu?
Hı.
Güzel, aynen.
Ya da şu bak, şu da güzel.
Bu daha güzel sanki, tamamını doldurmuş.
Ha, aynen.
Bunu alıyorum.
Al gitsin, tekne mekne de var.
Uzatmayalım, gidelim.
Kale bölgesinden Old Town'a doğru giriş yapıyoruz şimdi de. Burası da Old Town bölgesinde bulunan eski belediye binasıymış. Üstünde ejderhadan su kanalları var. Burası da tahmin edeceğiniz üzere meydanı. Geniş oturma yerlerinin bulunduğu, belediye binasının bulunduğu eski restoran, kafeler, canlı bir kısmı.
Bu eczane birazcık ilginç. 1422 yılında yapılmıştı sanırım. İlginç olmasının sebebi şu, o zaman kullanılan bu ilaç yaptıkları malzemeleri falan hala içeride tutuyorlar bir kısmını cam şişelerin içinde. Bir de içeride şey var, kurutulmuş hayvanlar var, mumyalanmış bir el var, yakılmış bir kirpi var. O cam şişelerin içinde yılanlar vardı. Bunları o dönemde ilaç yapmak için kullanıyorlarmış ve hala onlar içeride muhafaza ediliyor.
Viru kapısına geldik şu anda. Hemen arkasında ve önünde de Viru Caddesi yer alıyor. Burası Old Town'un eskiden girişiymiş. Old Town'u koruyormuş bu duvarlar. Burayı güzelim ne güzel korumuşsunuz. Hadi yeniden yapmışsınız, restore etmişsiniz ama ya bu kolonlar olmuş mu şimdi ya?
Ne oran var ne orantı.
Ya bu kolon ne? Ya bu tentene burada. Yani rezillik.
Bir de sanatçı olacaksın. Saçından sakalından utan be.
Şimdi böyle köşe başlarında şöyle arabada bir şey satıldığını hep görmüştük. <clears throat> Onu deneyelim dedik. Bakalım neymiş bu. Bakalım.
Hello,
Hi.
Hello.
additional dish, nuts,
We wonder what is this?
almonds. You have just please salt and sugar, nuts.
Nut.
Try please for present.
Fındıkmış.
Orange and chili.
Not healthy.
Orange and chili, yes.
Sorry, with cherry and cinnamon, orange and chili, no spicy.
All nuts is sweetie?
With sweet and sugar and salt, salt and garlic.
Ah, garlic. Oh, can I try?
Salt and garlic. Yeah, try. With peanut caramel, with mandel, with
Different.
Cherry and cinnamon, orange and chili, liqueur Vana Tallinn, liqueur, no alcohol, with traditional cinnamon and pepper, and with coffee.
Okay.
Evet, kahveli, tatlı, portakallı.
Yes?
Şurada sarımsaklı vardı, onu denedim ben de. Fındıkmış ama çok fındık gibi de değil.
Good idea. Different.
Okay. <clears throat> Thanks so much.
Thank you.
Please.
Geleneksel dediği işte meyveli fındık, işte sarımsaklı fındık. Ben sarımsaklıyı denedim.
Yakışmış ama. Yani fındıkla meyve ne alaka gibi geliyor ama yiyince yakışmış.
Ha.
Öyle absürt olmadı.
Ya fena değil ama mesela çok yersen bayar bence yani.
Tarçınlısı böyle. Tarçınlısının şeyi çok ağır. Tarçını çok ağır yani.
Ben sarımsaklıyı denedim.
Çok yoğun geliyor.
Bir de burada restoranların arasında gezerken sürekli bir sarımsak kokusu geliyor böyle. <laughs> Ben de yani severim yani sarımsağı.
Sarımsak kolik müşteba cebinden şifa deposunu eksik etmiyor.
Direkt o garlic deyince direkt onu denedim ben de. Ha, fena değildi. Yani. Old Town'u bitirdikten sonra liman yakındı. Gelip limana bakmak istedik. Çünkü bizim yarın Helsinki'ye feribotumuz var.
Evet. Biletimiz var.
Evet. Buradan Helsinki'ye, Finlandiya'ya geçeceğiz. Çünkü Helsinki'ye başka bir geçiş yolu yok. Rusya üzerinden geçmek zorundasınız karayoluyla. Ona da vizemiz olmadığı için mecbur kaldık. Çünkü bayağı ciddi bir meblağ bizim için. 97 euro gibi bir fiyat ödedik.
Ki bu en ucuzu.
Ha, bu en ucuzu.
Sadece sabah 6'da giderseniz bu var.
Evet.
Bir de 2-3 gün önceden alırsanız bileti bu fiyatı bulursunuz.
Evet, örneğin geldin Tallinn'e, dedin ki ben yarın gitmek istiyorum.
Evet.
Fiyatlar böyle değil, 200-250 euro ciddi değişiyor yani. O yüzden önden almak mantıklı.
Yer de olmayabiliyor. Biz denemek için ertesi güne baktık ama dolu dedi.
Evet. Evet, satışlar kapanmıştı. O yüzden biz de dedik bir de gelelim bakalım. Çünkü burası büyük bir limana benziyordu. Yoksa ben Gelibolu'yum.
Feribota falan çok bindim ama bu tabii cruise gemilerine hiç binmedim. Merak da ediyorum yani. O yüzden geldik bir buraya bakmak istedik. Çok büyük. Yani aynı bizim İstanbul Havaalanı büyüklüğünde bayağı bir geniş bir sürü terminali var. İşte biz A terminalinden bineceğiz. Onun önüne geldik, işte içeriye girdik falan, nasıl yapabiliriz? Baktık bayağı ciddi bir sıra var. İnsanlar check-in yapıyor. Dedik ki biz de acaba böyle mi yapacağız? Böyle olursa arabayı nereye koyacağız?
Evet, çünkü check-in yapmalısınız diye tabelalar var.
Evet.
İşte internetten okuduk ha. Önceki 2 saat içinde yapman gerekiyormuş falan filan. Bir de bizim bilet sabahın 6'sında geleceğiz buraya 4'te. Ne yapacağız, ne edeceğiz derken bilgi edindik içeriden. Böyle korktuğumuz gibi değilmiş.
Değilmiş aynen, bir information noktası vardı.
Evet.
Bize böyle harita üstünden de nereye gideceğimizi anlattı.
<laughs> Haritasını verdi.
Neyse ki gemiye gittiğimizde orada bir görevli olacakmış. O bilgilerimizi alıp direkt gemiye girecekmişiz. O yüzden kolaymış, rahatladık yani.
Aynen, bir sıkıntı yok.
Evet, ben bayağı korkmuştum buraya ilk girdiğimde. Yol çalışmaları da var. Bayağı karmaşıklaştırmışlar. Neyse ki korktuğumuz gibi değilmiş. Yine burada da pazarını bulduk. Bir fiyatlara bakacağız hızlıdan. Çünkü kapanmasına 15 dakika kaldı. Salatalık 2.80, patates 2.30, topraklı olanı 1.50, domates 5 euro, kabak 3. Burası daha pahalı ya Riga'ya göre. Yok ya, burası pahalı geldi. Bir de biz muz ve balık arıyorduk. İkisini alalım dedik Finlandiya'ya gitmeden ama ikisi de yoktu. Diğer tarafına doğru bir yürüyeceğiz bakalım. Pazardan umduğumuzu bulamayınca biz de markete geldik.
Bunu da alıyorum.
Allah. 1.29 1 sent 29 1 euro 29 sent. Evet, poşetlere de 5 sent ücret alıyorlar. Bakalım burada şimdi ne bakacağız?
Ekmek bakacağız.
Ekmek bakacağız bir de. Hadi bulalım. Evet, ekmeğimizi de alalım. 50 sente 300 gram alacağız. Normal bizim ekmeğin dilimlenmiş haline benziyor. Yani tost ekmeği de değil. Güzel. Pazarda bulamamıştık ama markette bulduk. Şimdi buranın
Herhangi birini alıyorum.
düzgün gözüken bir
Bu düzgün görünüyor işte.
arkasına da bak. Ha, düzgün.
Çünkü ne olabilir ki yani?
Al bakalım, deneyelim. Ha, diğeri daha iyiydi. Az önce aldığım.
Bu.
Yani kolay pişecek, düzgün şekilde olsun mu?
Hadi aldım.
Hadi bakalım deneyelim. Tallinn etabı da bugün son buldu. Gezdik bayağı. Ama çabuk bitirdik.
Çabuk bitirmedik. Benim ayaklarım tutmuyor <laughs>
Ha, süre olarak çabuk bitirdik canım yani.
Bilmiyorum kaçta çıktığımızı da hatırlamıyorum.
12.30. 12.30'da yürümeye başlamışız.
Ama 9'da geldik.
Gerçi doğru, burada hava kararmayınca insan sanıyor ki evet erken bitiyor ama doğru söylüyorum.
Sen sanıyorsun ki şu an erken.
Bakayım, evet, saat 10'a 20 var.
Şu an 9.30 bile olmuştur.
Evet. Öyle bir etki olabilir, doğru.
9 saattir dışarıdayız demek ki. 12'de çıktıysak.
12.30.
O zaman 8,5 saat.
Evet. Yok, olmuş bayağı, evet. 12.30'dan beri gezdik ettik tozduk. Ufak bir şehirdi. Güzeldi. Beğendik. Yani bir günde çok rahat gezersin yani.
Bence de güzeldi ve bir günde biter.
Hı hı.
Aynen öyle.
Biter biter kesinlikle gezersiniz. İşte Finlandiya öncesi çok pahalı olduğu için Finlandiya market alışverişimizi de yaptık.
Bir şeyler aldık, evet.
Evet, bu eksiklerimiz vardı. Onları oraya gitmeden aldık. Doldurduk. Şimdi işte sabah 6'da gemimiz var. O yüzden hemen yemeğimizi yiyip uyuyacağız.
Hı.
Onda zaten check-in işlemleri 2 saat önceden başlıyor. 4 gibi falan işte orada olacağız. Bir tık uykusuz hareket edeceğiz ama toparlarız yarın ya. Helsinki de sanırım çok büyük değildi. Artık bakacağız.
Sabah uyuruz çıkmadan.
Evet. O zaman yeni bir <laughs> ülkede görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek